Evet, gene iki üç aydır Sonic Exe çekmeyeli karşınızdayım. Evet, böyle iki üç ayda bir Sonic Exe videosu görebilirsiniz mi desem, göremezsiniz mi desem bilmiyorum. Çekmememin sebebi ise ee, aslında T bunu başta söyledim ama çok açıklayıcı söylememiştim. Biliyorsunuz yeni bilgisayar aldım. Yeni bilgisayar aldığım için de sadece Sonic Exe çekmek beni bir süre sonra bayıyor. Yani sıkılıyorum bir süre sonra artık oynamaktan. Ve zaten eskiden Sonic fanıydım, şu an değilim. Yani bu yeni bilgisayarı aldıktan sonra hala Sonic Exe çekmek bana çok mantıksız geliyor. O yüzden böyle ara ara çekeceğim zaten. Sonic Exe oyun- oyunlarından ben bayağı sıkıldım. Sürekli <laughs> ölüp ölüp durduğum için ve aşırı zor oldukları için oynamıyorum artık onları çok fazla. Basit oyun bulmaya çalışıyorum. Ya da yeni laptop alma amacım sebebi zaten bir e, doğru düzgün bir video çekmek. Kasmadan bir video çekmek. O kadar yani. Yoksa eski laptopla devam ederdim ben her şeye. O biraz az çok yetiyordu bana. Neyse. Videomuza geçelim. Evet, videomuza geçtik ama eski teknolojiyle. Çünkü oyunumuz tam ekran kaydı izin vermiyor. Ne şaşırdım. Rotasyon seç diyor. Düz Genesis Mania. Düz seçtim. Zorluk mu seç? Hayda, hadi bakayım. Ben erkek adam gibi en zoru seçerim aga. Erkek adam gibi en zor seçerim. Wicked Games Exe Challenge. I D by player. Original Play Games falan filan. Çık şimdi. Çıkmıyorum. Evet, bir, bir kişilik, iki kişilik. İki kişilik seçiyorum. Seçemiyorum. Hangi tuş tıklıyordu lan? Evet, oyunumuza geçtik direkt. Ben kontrolleri ayarlamayı unutmuşum. O saatte ekrana basıyorum basıyorum tuş çıkmıyor yani. Oyuna bir türlü başlamıyor. Evet, şimdi normal olarak başladık hocam. Bakalım bizi neler bekliyor. Büyük ihtimalle şu an tam ekran görüntüsü ama ben görmüyorum diyecektim ve usta şöyle zıpla. Tamam. Al işte. Parkur markur var gene buralarda bak. Ana. Ha, iyi tamam. Hızlı hızlı hızlı. Ha? Evet, bir şeyler oluyor hocam. Bir şeyler oluyor. Ben biraz ses açacağım bu arada, bekleyin. Tamam, şu kadar bu kadar yeter ya. Evet, şimdi geri gideceğim. Her yere nereye gittiysem. Dikenlere kalkmışım bu arada orada. Diken var diye hatırlıyorum. Burada bak. Geliyorum hocam. Hoppa, orada gördüm. Why didn't you leave? Everyone is gone. Evet hocam, asıl olaya başlıyoruz. Benim tuşa basmam lazım la. Evet, benim basmam lazımmış zaten. Yo. Evet, benim basmam lazımmış.
Ananı s**eyim. Tüylerim diken diken oldu. O ne lan? Hiç beklemiyordum. This is where it's all ending. Burada, burada her şey sona gidiyor gibi bir şey diyor. Valla benim çeviri öyle diyor. You can't go back. Geri gidemezsin. Benim tüyler diken diken oldu. Altı atıp çıkmak istiyorum lütfen. It's not it. You can't escape. Hiçbir işe yaramaz. Kaçamazsın. Kaçarım hocam. Alt F dört atabilerek kaçabiliyorum. Beni delirtme hadi. Bize katıl. Join us. Bu arada çok havalı lan bu Sonic Exe. Çok geç. Ya oyun ekranı niye buga girip duruyor oğlum ya? Oyun ekranı arada bir buga girip duruyor. Çünkü neden diye soracak olursanız tam ekran kayıt almıyor. Arada bir oyun ekran değiştirip duruyor kendi kendine. Evet, kolay zorluk asıl burada devreye giriyor. Evet, doksan dokuz hakkım var lan. Öyle öyle bitmez ha. İşte bu arada çok gözükmüyor. Parkur yaptıracak gene bana. Arkada Arkada bir surat var bu arada. Evet, bir surat var arkada. Bak çok... <gasps> Oy baba bak. Köşeye düşeyim demiştim ama yok. Suya düşsem tamam. Tamam tamam. Şöyle yavaş yavaş. Aşağısı şey bu arada. <laughs> Altıma <laughs> sıçtım. Altıma yere sıçtım. Şu an yere bir kilo bıraktım en az. <laughs> Eğer ben bu yüz hakkı bitirirsem ne olur hacı? Ya cık, korktum bak. Ben sizi kısacağım ya. Tamam, kıstım sesi. Bak yavaş. Eğer şu kolay modda da şu oyunu geçemezsem büyük rezillik ile rezillik, rezil bir herif olarak ilan edileceğim. Hoppala. Tamam. Hım, hım, hım. Tamam. Tamam, sakin.
Ay korktum bak yine. <laughs> Korkudan şu an konuşamıyorum bile. Şu an o kadar titriyorum. Tamam tamam tamam. Bak dur. Dur. Oğlum o, o bana doğru geliyormuş o. Zıplamam lazımmış orada. Tamam, çözdüm olayı şimdi. Ben bu arada bu doksan hakkı bitiririm şakasız. Bu boss'ta bile e, Excel'ları Elis'i yok ederken kaç hakkımız vardı bilmiyorum ama onları ben bitirdim bayağı yani. İşsiz gibi. Nasıl bitirdim? Oynayamıyordum oyunu bir türlü. Bak. Bana doğru gel- gelecek. Hoppala. Tamam. Hoppala. Baba pro değil tabii ki. Salak. Ha tamam, checkpoint aldım. Buradan başlayacağım artık. Anlaşıldı, tamam. Böyle spin dash atacağım. Burada da spin dash atacağım. Tamam. Oğlum üstümüz kapalı bak. En ufak yavaşlamamda ölürüm şurada var ya, çok kötü ölürüm. Hadi. Ne oluyor lan? Çok hızlandım. Yukarıda bir şey mi var? Hayır. Gerçekten çok iyi başardın ama biraz daha tryhard oynaman lazım. Bana oyun bu kadar deme. Vallahi şamarı çok pis vururum. Ben oyunun bu kadar olduğuna inanmıyorum. O ringi al almayıp başka bir yere gitmeye çalışacağım şimdi. Orada görüşürüz. Burada hala çok dikenli tüyler. Vallahi bugün arkadaşım psikolojik sıkıntılar var yemin ediyorum. Benim tüylerimi diken diken ediyor. Evet, gene o baş belası yerden başlıyoruz. Bitirme umarım çok uzun sürmez. Ben ona dua ediyorum şu anda. Evet, kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Sonunda checkpoint'e gelebildim. <gasps> Oğlum, oğlum orada bir şey bizi kovalıyormuş. Oğlum bir şey kovalıyormuş orada. Ben öylesine sadece gir çık yapıyordum. Amına koyayım. Altıma sıçtım gene bak. Oy iki, iki zıpladım lan. Bir şey bizi kovalıyor, bir şey bizi kovalıyor. Kovalıyor, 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 kovalıyor. Ha, ha. Ama kırmızı ringe gitmeyeceğim.
Oyun cidden bu kadarmış.